Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Tom ve arkadaşları oynuyoruz. Uykunuz mu geldi? Yatın bakalım. Herkesin uykusu gelmiş ya. <laughs> Sizin de tuvaletiniz mi geldi? Beklemen lazım Tom. Diğerlerinin tuvaletten çıkması lazım. Gel bakalım. Tuvaletin geliyor anlıyorum ama maalesef. Beklemen lazım. Hmm, bunlar da yatıyor burada. Günaydın. Günaydın. Hani inceleme mi yapacaksın? Gel bakalım. Sen temizlik yapmak istiyorsun. Gel bakalım sen temizlik yap. Ne yapıyorsunuz burada? Vay. Böyle bir gezegen lazım. Nerede var öyle bir gezegen? Bakın burada aynı gezegen. Ha, bir de burada böyle bir canlı lazım. Tamam. Yine aynı gezegen geldi. Ay bu gezegenden ama hiçbir yerde yok ki. Nasıl bulalım? Aa, bulduk. Tamamdır. Bu gezegen de hemen zaten yanımızda. Sırada böyle bir tatlı canavar var. O neredeymiş bakalım. Bakın aynısı. Hmm, biz bunu daha önce görmüştük. Bakın. Bu oyunda burada çıkan resimleri uzayda bulmaya çalışıyoruz. Bakın burada var. Tamamdır. Alalım bakalım. Hmm, nerede var ki ondan? Ha, bakın burada varmış. Ee, hep aynı kişiler çıkıyor. Wow. Hmm, o gezegen neredeymiş? Bakalım. Bakın burada. Tamamdır. Siz oynamaya devam edin, tamam mı? Kaykay mı istiyorsun? Al bakalım. Aslında sana vermemiştim. Hayır. Tuvaletin geldi, gel. Gir bakalım. Lütfen burayı temizleyebilir misin? Aa, kaykayla ne yapmaya çalışıyorsunuz? Hmm. Tamamdır. İçeceği yaptık. Size bir bakalım ya. Hmm. Ay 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 ay. Kafana dikkat et. Tamam mı? Ha.
Tamam mı? Kafana dikkat et. Oo, çok güzel gidiyoruz. Hmm, ne kadar da güzel. Gel bakalım. Sen nasıl bu kadar iyi gidiyorsun ya? Ama dikkat et kafana, tamam mı? Kafanı çarpabilirsin. Aa, çok da güzel sürüyorsun. Hemen şöyle. Bayağı iyi gidiyorsun ha. Gel bakalım. Aa. Hmm, çok güzel. Hadi bakalım. Hareketler de yapıyor. Ay. Oo, bayağı iyi gidiyoruz. Kaybettik. Ama olsun, gayet iyi gittik. Acıktın mı? Ye bakalım. <laughs> Hmm. Afiyet olsun. Tamamdır. Doydular. Doydunuz. Gel bakalım. Aa, domatesleri topladık. Hmm. Ha, hadi gelin. Tamamdır. Şöyle hemen ekelim. Tamamdır. Zaten sulamana gerek yok. Yağmur yağıyor. Yağmur sular. Sekiz yaşına giriyor. Aa, aferin sana. Aa, acıktın mı? Gel bakalım, yemek verelim sana. Aa, bir şey oldu daha demin. Oynayın bakalım. Bu oyunda tatlı arkadaşları buranın içine getirmeye çalışıyoruz. Aa, çok güzel.
Tamamdır. Sen de gir, biz gideceğiz. Tamamdır. Hadi alışverişe gidiyoruz. Ee, nereye gidelim? Buraya gidelim. Daha demin tohum kazandık. Çok iyi oldu. İğne kazandık. Hasta olunca size yaparız. Peynir de kazandık. Hemen paketi açalım. Hmm. Aa. Bakın ne kadar güzel. Tamamdır. Siz oynayın bakalım. Ne oldu? Al bakalım. Aa.
Do bari do yo.
Uykun mu var? Uyu bakalım.
Do bari do yo.
Aa, sesin çok güzel.
Do bari do. Do bari do yo. Do bari do. Do bari do. Bari do. Do bari do yo. Do bari do yo.
Aa, birbirleriyle konser verdiler.
Do bari do. Do bari do
Birbirleriyle birlikte konser verdiler. Çok güzel. Gel bakalım, sen de yanlarında şey çal.
yo. Sakaraka ya paratoya ha parakusaya. Do bari do.
Gel bakalım.
Do bari do yo.
Gel.
Do bari do. Do bari do yo.
Aa, uykun mu var? Uyu bakalım.
Do bari do. Do bari do yo.
Evet, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.
Do bari do. Do.